Evet değerli takipçilerim, bugün fırın neden üstünü pişirmez? Altını usta benim fırınım altını güzel pişiriyor ama üstü hiç pişmiyor diye şikayetiniz varsa bunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Herhangi bir dereceye getiriyorsunuz. Alt üst rezistans olan fonksiyona getiriyorsunuz. Kapağını açıyorsunuz. Kapağını açtıktan sonra birazcık beklemeniz lazım. Fırının ısınmasını bekleyeceksiniz. Şimdi fırınımızda iki adet rezistans vardır. Bir bu ana gövdemizin altında rezistansımız var. Alt rezistans geçer. Bir de üstte bir tane rezistansımız var. Bu şekilde. Eğer ki fırınınızın alt rezistansı ısıtıyor, üst rezistansını şöyle elinizi getirdiğiniz zaman size herhangi bir ısı vermiyorsa, yani soğuksa, hiçbir ısı vermiyorsa elinize, bu üst rezistansınızda sıkıntı vardır. Ya üst rezistansınız arızalıdır, ya rezistansa gelen kablolarda bir kopukluk vardır, ya şu kademe şartelimiz var enerji veren, ya onda bir arıza vardır. Ondan dolayı yani alt rezistansı ısıtır ama üst rezistans ısıtmayacağı için doğal olarak koyduğunuz yemek olur, hamur işi olur. Yani koyduğunuz ürünün altını pişirir, üstünü pişirmez. Bir diğer sebep de diyelim ki alt rezistansınız ellediniz, ısıtıyor. Üste getirdiniz, üstte de ısı var. Eğer böyle bir durum varsa o zaman da bu termostatımızda bir arıza olabilir. Termostatın görevi, biz burada koyduğumuz ürünün özelliğine göre pişirme derecesini ayarlıyoruz. Eğer ki bunda bir bozukluk varsa, atıyorum 150 dereceye getirdik. Ama bu bozuk olduğundan dolayı 80 derecede veya 70 derecede otomatik yaparsa ne oluyor? Fırınımızın içerisindeki ısı istediğimiz dereceye gelmeden otomatik yapmış oluyor. Yani o otomatik yapmış olduğu dediğimiz şu, yani rezistansları devreden çıkartıyor. Artık ısıtma işlemini yapmıyor. Sizin ürününüz 150 derecede pişmesi gerekirken içerisindeki sıcaklık 70 derece olduğu için ne oluyor? Bu sefer ürününüzü pişirmiyor. Altı iyi pişirmiyor veya üstünü iyi pişirmiyor. Bu gibi şikayetler olabilir. Bakın gördüğünüz gibi kızardı üst rezistansımız. Bu fırınımızın rezistansı sağlam olduğu için bu şekilde kızardı. Eğer böyle bir şikayetiniz varsa bunu kendiniz bu şekilde, yalnız fırın soğukken bunu anlayabilirsiniz. Eğer fırın sıcakken bu işlemi yaparsanız o sizi yanıltabilir. Bir diğer tavsiyemiz de mutlaka biraz önce de dediğim gibi fırını içi sıcakken yiyecek koyun. Soğukken kesinlikle fırına hiçbir yiyecek konmaz. Yani ön ısıtma yapacaksınız. Ön ısıtma yaptıktan sonra yiyeceklerinizi koyacaksınız. Çünkü eğer ön ısıtma yapmadan bunu yaparsanız Özellikle hamur işlerinde soğuk koyduğunuz için fırın zaten bir önce bir kendi ısıtma süresi geçecek. Ondan sonra fırını yiyeceği pişirmeye başlayacağı için ondan dolayı hem zaman uzayacak hem de pişirme kalitesi düşecek. Ondan dolayı mutlaka fırınımızı ön ısıtma yaparak çalıştırınız.